Ve sizlere de adı konmamış bir sansür, bir yetki budama, bir ödeneklerden yoksun bırakma politikası yürütülüyor. Bu da aslında bir gizli darbe. Burada bir adalet yok. Seçilmişin atanmışa tabi olması var. Diyelim ki valiye tabi olmak, kaymakama tabi olmak. Oysa burada bir seçilmiş var. Biz H D P olarak aslında valilerin, kaymakamların da seçimle gelmesini istiyoruz ve programımızda bu da var. Tabii bunun ötesinde tam da böyle bir iki gün önce İnsan Hakları Eylem Planı adı altında bir açıklama yapıldı. Ve hemen zaten öncesinde de devam eden ve güncelde de bize dönük hakaret, şantaj, saldırı, işte dokunulmazlık, fezleke, kapatma vesaire böyle bir bilgi kirliliği, bir kuru gürültünün olduğu ortamda sekiz Mart'a giderken kadına yönelik şiddet, kırım, katliam, üniversite öğrencilerine dair, emekçilere, yoksullara, tarımda, işsizlikte vesaire hemen her türlü alanda bir adaletsizlikten öte bir inkar, saldırı ve imha söz konusu. Bunu biz tabii şöyle söyleyebiliriz. Evet, Kürt halkı mücadele ediyor. Devrimci demokratlar, sosyalistler, Alevi toplumu, herkes mücadele ediyor. Fakat Kürt halkı kırk yıldır ayakta, Kürt sorunu çözülmedi. Alevi toplumu bin yıldır mücadele ediyor. Alevi sorunu çözülmedi. Devrimci demokratlar, sosyalistlerin ödemediği bedel kalmadı. Ama e, istediğimiz noktada değiliz. Bu şunu gerektiriyor. Ortak aklı sağlayabilmek, ortak duruşu sağlayabilmek ve buradan hareketle bir yürütülebilir ortak program oluşturmak, mücadele programı. Tabii biz yerelde de, genelde de çalışıyoruz halkla buluşmaya, bu düşüncelerimizi ifade etmeye ama tabii yerelin iradesi olmanız açısından mevcut arkadaşların da böyle bir yeteneğe ve basirete haiz olmaları açısından bunu burada konuşmak daha anlamlı yani. O nedenle Dersim sadece Dersim değildir. Dersim dünyadır, Dersim Türkiye'dir. Dersim'den söylenecek bir söz bütün Türkiye'yi, bütün insanlığı, Kürt halkını, devrimci demokratik hareketi, Alevi toplumunu duyargalarında hemen karşılık bulan, yankı bulan bir şey. O nedenle sizi de ziyaret etmemizin bu bağlamda anlamlı olacağını, iletişimi, dayanışmayı, devrimci sosyalist aklı, yurtsever aklı ve cesareti diri tutmak gerektiğini düşündük.
Şey söyleyeyim ya, bir yıkıntı devraldınız. Yani kayyum atanmadı buraya. Hala da atanmış değil ama e, ama bir yıkıntıyı devraldınız yani. E, tahribatı devraldınız. Bu tahribat sadece ekonomik olarak bir borç değildi.
Kentin bütün dokusunu tahrip ettiler. Kimliğini, tarihini, dilini, toplumsal yapısını, inanç yapısını tarif, tahrip ettiler. E, yerel yönetimlerin de belki de halka hizmette en temel yanıdır bu halkın diline, kültürüne, inancına, doğasına hizmet etmek. Onun için yükünüz ağır. Ama e, Kemal Vekil'in de söyledi. Bu sadece yerel yönetimlerdeki bir güç birliği değil, biliyorsun işte derneklerimiz var, siyasal yapılar var. Ee, bir demokrasi güç birliğimiz var tabii ki her zaman. Ama onun dışında da biliyorsun İstanbul'da oluşan bir güç birliği vardı. Ee, yani kimi ortak mücadelemizi, ortak aklı Kemal Vekilim dediği gibi e, yerel yönetimlerde oluşturma. Kimi toplumsal sorunlarını burada bizim e, Demokrasi ve Emek Platformu var. E, Munzur Özgür Atsın meclisimiz var. Bu belki de birçok yerde yok. Buranın en büyük avantajıdır. Yani o ortak aklın oluşmasında Kemal Vekil'in dediği ortak hareket, ortak mücadelede ciddi bir şeydir. Mücadele alanıdır. Ama onun dışında da siyasal birliğimiz de var. Bu sadece bu alanda değil. Kimi siyasal mücadelemiz o birlik altında.